Arkadaşlar herkese yeni videodan merhabalar. Şu anda Kocaeli İzmit Biberoğlu Mahallesi'nde bulunan 125 metrekare projemizin inşaat alanındayız. Burada dediğim gibi bu projemiz prefabrik bir yapı olacak. Daha öncesinde ağır çelik Şile'de bulunan bir projemiz vardı. Bununla ilgili detaylı videolar ve maliyet videoları da çekmiştik. Buradaki projemizde ise prefabrik bir yapı yapıyoruz. Şu anda ise yapımızın temelini yapıyoruz. Yaklaşık temel yüksekliğimiz 30 santim olarak projede belirlemiştik ve şu anda çizilen projeye göre şu anda da uygulaması yapılıyor. Evet, bahçe duvarlarımızı da aynı şekilde beton yaptık. Bundan sonraki aşamada prefabrik yapımızın yapımına başlayacağız. Yani bundan sonraki aşamada önce prefabrik yapımızın çelik işlemleri yapılacak. Hafif çelik tasarımı yapılacak. Daha sonrasında ise ince işlemleri yapılacak. Bununla ilgili detaylı videolar olabildiğince çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Çok fazla prefabrik yapılarla ilgili telefonlar alıyoruz ve yorumlarda da çok fazla soru soruluyor. O yüzden prefabrik yapının maliyetlerinin aslında neye göre değiştiği ve nasıl olduğunu da detaylı olarak videolarda mutlaka anlatacağım. Dediğim gibi buradaki yapımız şu anda devam ediyor ve bugün de beton dökümümüz var. Prefabrik yapıdan sonra peyzajla ilgili çalışmalar yapılacak ve olabildiğince burayla ilgili dediğim gibi detaylı videolarda çekmeye çalışacağız. Şimdi biraz da prefabrik yapı temelini yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Onlardan biraz bahsedeyim. Öncelikle mutlaka seviyesinin çok düzgün olması gerekiyor. Yani kotun düzgün ayarlanmış olması gerekiyor. Sağ taraf ile sol tarafın ve diğer köşeyle diğer köşelerin birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Yani kot farklarının aynı olması gerekiyor. Terazide olması gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Ve aynı zamanda da bu şekilde perde işleminin düzgünce yapılması gerekiyor. Çünkü prefabrik yapı montajı yapılırken düzgün bir yüzey olması gerekiyor. Şimdi bu beyaz gördüğümüz şeyler ise biz köpük kullandık. XPS, Asmolen ya da bir başka ismi. Bu ise <clears throat> şimdi buralar prefabrik yapıyı betonarmeden sonra koyacağımız için temelden sonra tesisat borularını geçiremiyoruz. O yüzden de buralar tesisat boruların geçeceği yerler. Bunları bu şekilde belirlemiştik. Burada var. Şurada lavabolarımız geldiği için oralarda var. Bunlara mutlaka dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Daha sonrasında bunlar toprakta birleşecek. Biz şu anda yüzeye çıkacak şekilde görünüyor gördüğünüz gibi. Bunlar daha sonrasında toprakta birleşecek ve dışarıdaki kanalizasyonun olduğu yere bağlanacak. Ve bu şekilde bir çözüm sağlanacak. Yoksa diğer şekilde çok yüksek bir şap atmak gerekecek. Bu da aslında prefabrik yapının yüksekliğini bozacak. Bunun olmaması gerekiyor. Buna mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor dediğim gibi. <laughs> Evet, buradaki çalışmalarımız gördüğünüz gibi devam ediyor arkadaşlar. Çok az bir beton eksiğimiz kaldı. Şu köşedeki betonumuz şu an bittiği için şu an tekrar bir beton gelecek birazdan. Evet, bahçe duvarlarımızı görüyorsunuz. Buradaki bahçe duvarımız bitmişti. Şurası başa kadar devam ediyor. Şuradaki de yukarı kadar devam ediyor. Burası evimizin girişinin olduğu yer. Evet, burayla ilgili peyzaj çalışmaları da olacak. Detaylarını da diğer videolarda anlatacağım. Şu an hava da gerçekten çok güzel. Beton dökümü için çok ideal bir hava. Böyle havaları çok seviyoruz. Beton dökümü çok rahat gerçekleşiyor. Evet, buradaki çalışmalarımız şu anda bitti. Yaklaşık olarak 135 metrekarelik bir prefabrik temelini şu anda bitirdik dediğim gibi. Olabildiğince beton dökümüne dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu daha önceki videolarda da olabildiğince anlattım. Özellikle hava koşulunun çok iyi olması gerekiyor. Temel kotunun dikkat edilmesi gerekiyor. Projedeki neyse harfi harfine uyulması gerekiyor bu detaylara. Ve aynı zamanda mutlaka beton bitiminde kotlar kontrol edilmeli. Kotlar projedekiyle aynı olmalıdır mutlaka. Bundan sonraki aşamada tüm detayları özellikle peyzaj aşamasında ve maliyetlerle ilgili videolar da çekeceğim. Temel maliyetleri çok fazla merak ediliyor. Bunların hepsini anlatacağım. Hafif çelik ve ağır çelik şantiyelerimizin ikisinin de karşılaştırma videoları da gelecek. Ağva'da biliyorsunuz ağır çelik bir yapı yapıyoruz. Burada ise hafif çelik yapılıyor. Bu iki yapı arasındaki farklar neler? Bunları da anlatacağım. Tabii betonarme ile ilgili olan farklardan da mutlaka bahsedeceğim. Daha öncesinde betonarme ile ilgili kaba inşaat maliyeti gelmişti. Ama hafif çelik için ve ağır çelik için henüz bir video sizinle paylaşmadım. Bunu da dediğim gibi en kısa sürede sizinle paylaşacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.